20 Haziran 2025 Cuma, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. O kadar çok özür dilemek istedim ki. Geçen Cuma günü, evet bu bir provokasyondur başlıklı yazımız olumlu olumsuz birçok tepkiye muhatap oldu. Hepsi iyi niyetle. Ama kimileri Türkiye'nin İsrail dolayısıyla Amerika ile sıcak bir çatışmaya girmesinin hiç akıllıca olmayacağını, kimileri bazı şeylerin konuşulmaması gerektiğini, kimileri Türkiye'nin henüz her türlü haksızlığa, adaletsizliğe kafa tutabilecek güce erişemediğini, kimileri de onaylayarak Türkiye'nin acilen kendisinin ve bölgenin selameti için İsrail'e müdahale etmesi gerektiğini söyledi. Biz bunları konuşurken henüz İsrail İran'a saldırmamıştı. Saldırıdan sonra her şeye yeni baştan bakmak kaçınılmaz oldu doğal olarak. Bizim açımızdan İsrail'in İran'a saldırmasından sonra en önemli gelişme Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomatik temaslarıydı. Konuyla, bölgeyle yakından uzaktan ilişkisi olan bütün liderlerle görüştü, hatta kimileriyle iki kez. Bir istatistik var mıdır bilmiyorum. Bu kadar kısa zaman parçası içinde bu kadar devlet başkanıyla görüşen başka bir siyasetçi olmuş mudur? Bu görüşmeleri duydukça hep bekledim. Diplomasi sonuç alsın, ben de sıcak savaşa vurgu yaptığım o yazı için gönülden ağzımı doldura doldura özür dileyeyim. Ne var ki henüz bu yönde beliren bir ümit olmadığı gibi katil İsrail saldırılara İran'ın şehirlerini, değerlerini yok etmeye devam ediyor. Dahası her şeye rağmen İran teslim olmayıp direndiği için Amerika'da sürece dahil olacağını söyleyip duruyor. Yani neredeyse her şey Türkiye'nin İsrail'e karşı gücünü kullanması yönünde gelişiyor. Allah'tan hayırlısı.